Yaşamdan Renkler programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün e, sağlıklı beslenme diyeceğiz, sağlıklı kilo verme diyeceğiz. Malum bugün bir Mart, e, havalar artık ısınmaya başladı. Her ne kadar İzmir soğuk bir hafta yaşasa da yavaş yavaş ilkbahar başladı ve e, tarihsel anlamda ilkbahara girdiğimiz şu günlerde herkesi yavaş yavaş kilo verme derdi sarmaya başladı. Biz de bu konuda e, bilgilerinden faydalanacağımız bir isim var. Çok değerli bir isim bizlerle birlikte. Beslenme ve diyet uzmanı Çiğdem Çetinkaya'ya sorularımızı soracağız. Bugün stüdyo konuğumuz. Kendisinden hem sağlıklı beslenme tüyoları alacağız hem de diyet adına beslenmede yaptığımız yanlışlıkları kendisine soracağız. Siz de telefon yoluyla bizlere katılabilirsiniz. Canlı yayın telefon numaramız dört yüz yirmi beş doksan iki on beş. Sağlıklı beslenme, kilo verme, kilo alma ile ilgili problemleriniz varsa canlı yayında telefonlarınızı cevaplamaya hazırız. Çiğdem Çetinkaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok teşekkür ederiz. Bugün böyle zarif, hoş, şık bir bayanla birlikte program yapmak çok da hoş. Program öncesinde bunu size sormuştum. Bu diyetisyenler dedim niye bu kadar ince? Siz de mesleğimize saygıdan dikkat etmek durumundayız dediniz.
Evet,
Ki insanlar geldiğinde herhalde çok kilolu bir diyetisyenle karşılaştığında e, bu kendine çare bulamıyor, bana nasıl çare olur gibi bir herhalde mantık olsa gerek ama E, şu aralar sanıyorum e, danışanlar çoğalmakta.
evet.
Ben e, malum yaz yaklaşıyor. Aslında yazı daha vakit var ama sağlıklı kilo vermek için üç dört aylık programları düşünecek olursak tam da herhalde doğru zamanlar değil mi şu Mart itibariyle?
Hı hı. Yani genelde aslında biz hep e, bu işin bir mevsiminin olmaması gerektiğini savunuruz ama tabii birçok kişinin en çok telaşlandığı ve e, zayıflama <laughs> hızı, heyecanına girdiği dönemler bu dönemler sizin dediğiniz gibi.
Evet. Hı hı.
O yüzden öncelikle teşekkür ediyorum ki böyle bir konuyu işlediğiniz için. Hani biz gelen danışanlarımıza tabii ki yardımcı oluyoruz, e, hatalarını öğretiyoruz, doğruları göstermeye çalışıyoruz ama hani sizinle birlikte birçok kişiye en azından burada doğru bilgileri vereceğiz ya da bu işin mevsimi olmadığı gerektiğini, insanın doğru ve ideal kilosunda her zaman aslında olması gerektiği bilgisini vereceğiz sizlerin sayesinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden teşekkür ediyorum öncelikle.
Peki efendim.
Ee, çok da doğru söylüyorsunuz çünkü özellikle hani bizim e, İzmir gereği de me- e, mevsim ve deniz yakın olduğu için plaj telaşı şimdiden tutuştu herkes ya da mezuniyetler biliyorsunuz yaz aylarında oluyor.
Evet. Bir de İzmir'e e, hava birdenbire bastırır ve hemen yaz gelir.
Evet.
Biz hiç ilkbaharı yaşamayız İzmirliler.
Birdenbire tişörtlerimiz incecik olur, askılı bluzlar giyeriz falan. E tabii kışın aldığımız kiloları kabanların altında saklıyoruz. Bu kış da bayağı bir soğuk bir kış yaşadık.
Evet. Evet.
Ve e, üşüyoruz dedik, tatlı yedik, üşüyoruz dedik, hamur işi yedik ve kilolar bize <laughs> maalesef ki miras olarak geldi kaldı.
Tabii e, yemek için bir hep bahane bulunur biliyorsunuz. O yüzden soğuk havalarda işte tatlı isteği ve karbonhidrat isteğinin arttığı dönemler olarak adlandırılıp ama yiyorum ne yapayım yani kış sonuçta ve tatlı isteğim artıyor deniyor. Ama geçen hafta biliyorsunuz bu kadar soğuk değildi. Birazcık daha güneş gününü göstermişti. Hani daha böyle insanlar ince giyinmeye başlamıştı.
Hı hı.
Bizim telefonlarımız tabii ki arttı. Ay güneş ba- çıktı işte yaz geliyor, e, ben ne yapacağım hani yardım et bana Çiğdem falan diye.
Panik. <laughs>
Evet sürekli e, bu aralar öyle olacak artık, yoğunluğumuz artıyor maalesef ama tabii ki e, sağlık her şeyden önce ve sağlıklı kilo vermek, ideal kiloda olmak en önemlisi.
Hı hı.
O yüzden e, bunun e, kilonun en azından ya da şişmanlığın tedavi edilmesi gereken bir sağlık problemi olmasını mutlaka kabul etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve e, diyetin tek bir diyet, hani sihirli bir formül var ve bu herkes tarafından yapılabilir, herkesi zayıflatabilir e, ya da işte benim arkadaşımın yaptığını ben de yapabilirim fikrini mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Tek bir ideal diyet listesi yok çünkü.
Maalesef. Ama bilim adamları her şeyin çaresini buldular.
E,
<laughs> Böyle bir sihirli yiyecek bulsalar, böyle bir formül geliştirseler, işte bizim gibi kilolu insanlar.
o zaman bize ihtiyaç kalmaz.
<laughs> Aslında bu bir disiplin değil mi Çiğdem Hanım?
Ee, tabii ki, evet.
Sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam kriteri, e, tıpkı ömür boyu spor yapmak gibi sağlıklı beslenmenin de disiplinini belki de çocukluk çağlarımızdan almamız gerekiyor.
Aynen öyle. Yani yaşam şeklini değiştirmemiz gerekiyor. Çok doğru. O yüzden de bir beslenme tedavisi olarak, bir beslenme eğitimi olarak bu süreci görürsek biz hem kendi hatalarımızı öğrenmiş hem de o doğruları en azından danıştığımız uzman kişiyle birlikte bulabiliriz.
Hı hı.
Çünkü herkesin doğrusu ya da herkesin beslenme programı aynı olması mümkün değil.
Muhakkak.
Yani sizin kan tahlilleriniz, sizin vücut yapınız, sizin yaşam şekliniz, mesleğiniz, yaşınız, boyunuz, yağ oranınız, metabolizma hızınız, sağlık problemleriniz aynı olmadığı için sizin beslenme programınızda arkadaşınızın ya da kardeşinizin ya da annenizin, babanızınkiyle aynı olması mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden mutlaka, e, bir uzmana danışarak zayıflamamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü, e, bu zayıflama heyecanı ve telaşı insanların yanlış diyetler yapmasını ya da yanlış yöntemler uygulamasını en çok sürükleyen dönemler bunlar. Yani kışın bir sağlık problemi çıkıp doktor tavsiyesiyle diyet yapmaya gelenlerde bu zayıflama hırsı ya da heyecanı olmuyor.
Hı hı.
Genelde yaz aylarında zaten en büyük hatalar yapılıyor. E, onları da düzeltmemiz artık yapmamamız gerekiyor bence. Bu kadar beslenme uzmanlığının ve diyetisyenliğin, e, artık sık duyulduğu ve bu kadar kolay ulaşılabilir olduğu dönemde artık bu hatalara düşmememiz gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden mutlaka bir uzmana danışıp sizin sağlık profiliniz neyse, sizin kan tahlilleriniz neyse, sizin vücut analiziniz neyse ona uygun bir beslenme programı uygulamanız şart. O yüzden insanların artık o yanlışları yapmamasından yanayız. En azından sizle birlikte bunu duyuracağız.
Evet. Peki şimdi diyelim ki, e, sağlıklı beslenme adına yapmamız gerekenler nedir? Öncelikle isterseniz kilo problemi olsun olmasın insanlar nasıl beslenmeli?
Hı hı.
Çoğu şimdi bu saatlerde iş yerinde olan insanlar işte öğlenleyin belki bir yemek yeme şansları var ama sabahleyin çoğumuzun kahvaltıları evde yapılamadığı için işte simit türü, e, açma türü, yağlı şeylerden oluşmakta.
Hı hı.
Evimizde daha sebze ağırlıklı şeyler yapabiliyoruz. Omlettir ya da domates, salatalık, zeytin gibi.
Hı hı.
Gerçi şimdi artık simit köşelerinde de minik kahvaltılıklar satılmaya başlandı ama bunlar evet, kepekli simit.
Var. Kepekli simit bile var artık. Çok rahatlıkla bulabiliyor.
Peki kepekli simit e, normal simide göre daha yağlı deniyor. Böyle bir şey var mı?
Yani tabii şekil vermek ve kıvam vermek için birazcık daha yağ oranı artabiliyor ama susam koymuyorlar.
Hı hı.
Normal simitte de susam oluyor biliyorsunuz.
Hı hı.
O da yağ zaten. Onunla dengeliyor birbirini ama hani en azından tabii ki normal simit de yenebilir arada ama kepekliyle ile arada hani onu çeşitlendirmek en azından sağlığınız için yapmış olduğunuz iyi bir adım.
Hı hı.
Yani o belli kalıplara, belli standartlara sokmamız gerekmiyor. Her şeyden yenebilir. Yani keyif aldığınız, sonuçta yemek yemek bir keyif hepimiz için.
Evet, evet, evet.
Hani illa hani her şey yasak, şunu yemeyeceksin, bunu yemeyeceksin değil ama e, eğer ciddi bir sağlık probleminiz varsa ve diyet yapmanız gerekiyorsa tabii ki sizin için uygun olan bazı yememeniz gereken kurallar vardır.
Hı hı.
Ama biz sağlıklı beslenme olarak bunu adlandırırsak kişiye göre yine farklılıklar sunacaktır. Eğer kilo probleminiz varsa zayıflamaya yönelik bir sağlıklı beslenme olmalı. Yani biraz kaloriyi kısıtlamanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama hiçbir kilo probleminiz yok. Ama atıyorum gün içinde siz kendinize uyku haliniz var ya da baş ağrınız oluyor, ağırlık çökmeniz oluyor. Yine düzenli beslenmek zorundasınız bunu tedavi edebilmek için. Ya da belki kilo probleminiz yok ama tansiyon probleminiz var. Bunun için dikkat etmeniz gereken farklılıklar var. O yüzden belli bir kalıba sokup belli bir standarda sokmak çok zor beslenmeyi.
Hı hı.
Kişiye özel farklılıklar olacaktır. O yüzden herkesin bir hekime gidip ilk önce bir kan tahlillerini yaptırması, herhangi bir, evet, bir sağlık kontrolünden, evet.
Sağlık kontrolünden geçmek, bir check-up'tan geçmek, küçük kan tahlilleriyle oluşan e, vücuttaki kan şekerimiz ne orandadır, kan yağlarımız ne orandadır, kansızlık sorunu var mı, anemi yaşıyor muyuz, bunları bilmeden körü körüne internette gördüğümüz herhangi bir diyete başlamak e, çok da sakıncalı sonuçlar doğurabilir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Buradan onun mesajını verelim.
Evet.
Mutlaka bir sağlık kontrolünden geçelim sevgili izleyenler. Özellikle bu Buluğ çağındaki gençler, genç kızlar arasında işte biri ben şu yöntemi denedim, beş kilo verdim, süper oldum, bak artık o istediğim işte X small kotun içine girebiliyorum tarzında.
Hı hı. Hı hı.
Ya öyle mi?
Hı hı.
E ben de bunu kullanayım.
Hı hı.
Ama belki o, e, öğrencinin ya da çocuğun çok farklı bir vücudunda başka bir problem olabilir, başka bir sorun olabilir.
Var. Yani belki de o kilo almasının önemli bir sebebi var ve o sebep ortaya çıkarılırsa belki sağ, e, hani çok kısıtlı bir diyet yapmasına gerek kalmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Sadece genel kurallarına dikkat edip tedavi olup zaten kilo kaybedecek. Çünkü e, yanlış diyet uygulamak belki var olan sağlık problemine artı başka ciddi sağlık problemlerinin oluşmasına sebep oluyor. Özellikle genç kızlarda bu kilo verme e, telaşı ve birbirlerinin yaptığını yapmak çok daha fazla.
Evet, çünkü daha gençler ve çabuk etkileniyorlar.
E, evet ki genelde var e, maalesef.
Sıfır beden olma modası var bir, bir süredir basında da.
Yani iki kilo fazlası vardır. O onun için böyle on beş kilo fazlalıymış gibi yansıtır.
Evet, evet, evet.
Ya da ciddi kilo problemi olanlarda da genelde tartılma istememe ya da anne baba mutlaka onun kilo problemi olduğunu birkaç kez vurgulamıştır ya da gel bak işte bir doktora gidelim ya da bir diyetisyene gidelim dediğinde tepkiyle karşılaşır. Çünkü anne baba onda bir baskı yaratmıştır. Asla diyetisyene gitmeyi kabul etmezler. O yüzden hani gençlerde özellikle şu dönemde çok önemli tabii e, diyet konusunun bilinçlendirilmesi ya da bunun bir uzman eşliğinde mutlaka olması gerektiği anlatılmalı.
Hı hı.
Özellikle anne babalara çok fazla görev düşüyor.
Evet.
E, kan tahlilleri yapılıp sonrasında e, diyetisyene, beslenme uzmanına gelip bir vücut analizi yapıyoruz biz. Çünkü vücut analizinde sizin günlük harcadığınız, hiçbir şey yapmıyorken harcadığınız bazal metabolizma hızının tespit edilmesi gerekiyor.
Bizim vücudumuzun bir hızı var değil mi?
Evet, yani sizin...
Yani bütün gün otursak da yatsak da bizim vücudumuzun, organlarımızın çalışması için gerekli olan bir hızımız var ve bu da bizim yaktığımız kaloriyi mi gösteriyor aslında?
Hı hı. Evet. Siz hiçbir şey yapmıyorken günlük harcadığınız enerji ya da günlük yaptığınız aktiviteler bu bazal metabolizma, yani dinlenme enerjisinin üzerine ekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece onu baz almıyoruz. Yani siz atıyorum oturarak çalışıyorsunuzdur.
Evet.
Günlük harcamanız farklı olur. Ama spor yapan bir kişi ise haftada dört gün beş gün spor yapıyordur. Farklı olur. Ya da atıyorum sürekli ayakta çalışıyordur. O zaman günlük harcamasını sadece bazal metabolizma hızı değil onları da üzerine ekleyerek günlük sizin harcadığınız bir enerjiyi tespit ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü günlük alınan ve harcanan enerji arasındaki farklılık bize kilo vermemizi sağlayacak. Dolayısıyla biz günlük harcanan enerjiyi tespit edeceğiz ki ona göre diyet günlük alması gereken kaloriyi de belirleyelim. Sonra vücut analizinde yağ sonucunuz da çıkıyor. Yani sizin toplam vücudunuzda ne kadar yağ var? Göbek çevrenizde ne kadar? Bacaklarınızda ne kadar? Kollarınızda ne kadar? İç organların etrafındaki yağlanma, karın bölgesindeki yağlanma, bunları tespit ediyoruz.
Çünkü göbek çevresi özellikle biliyorsunuz çok önemli.
Hı hı.
Birçok sağlık probleminin oluşmasını sağlayan göbek çevresi yağlanmasıdır. Tansiyon, şeker, kalp, çünkü organlarınız da yağlanıyor aynı zamanda. Onu tespit edip onları ayda bir tekrar ediyoruz ki hedefimiz çünkü yağ kilosu kaybetmek. Belki bunun altını çizmek gerekiyor. Çok önemli.
Bunu çünkü evde kontrolünü yapamayız.
Yapamıyorsunuz.
üç kilo verdik ama nereden verdik? Sudan mı verdik? Kas kütlemizden mi verdik?
Hı hı.
Çünkü yanlış yapılan diyetler ya da yanlış spor sonucunda maalesef ki yağdan kaybetmiyoruz.
Evet.
E, vücudumuzdan su kaybediyoruz ya da kas kütlemizden kaybediyoruz ki bu da hiç istemediğimiz bir şey aslında.
Evet. Hı hı. Evet, zaten hedefi belirlerken de amacımız yağ kaybetmek olduğu için haftada yarım kilo ile bir kilo arasında olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Haftalık beş kilolar, on kilolar, üç kilolar yok. Hani bu hızlı kilo verme telaşında çünkü yapılan en büyük hatalardan biri de zaten hızlı kilo verebilmeyi sağlamak için çok büyük hedefler sağlayan işte yağ eritici ya da işte bir haftada beş kilo verdiren diyetleri uygulamak. E, o yağ kilosunu da ayda bir analizleri tekrar edip işte bir ayda üç kilo verdim. O üç kilonun ne kadarı yağdan gitti? Çünkü siz eğer yüzde olarak yüzde altmış yetmişlere yakın bir yağ yüzdesi kaybediyorsanız o zaman zaten verdiğinizden çok daha fit ve çok daha incelmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Değil mi? O çok önemli.
Aslında istediğiniz nokta o.
Hı hı.
Yani siz on kilo vermişsinizdir ama bunun büyük bir kısmı kas ve su olduysa on kiloyu yüzünüzden çökmüş olduğu için etrafınız hissedecek, hastalandın mı ya hani çok evet deyip hissedecekler ama beden olarak siz aslında onu hissetmeyeceksiniz.
Sende bir halsizlik var, bir çöküntü var gibi.
Ya da beden olarak ölçülerinizde çok bir farklılık olmayacak. Ya da en büyük şikayet şudur. Ee, işte ben yapıyorum ama göbeğim var aslında hiç gitmiyor. Ya da işte basenim var ama hiç azalmıyor. Nerede hata yapıyorum? Çünkü bölgesel zayıflatan sihirli formüller yok. Sizin
Eyvah, biz hep vardır diye umut ediyorduk. <laughs> Çiğdem Hanım, bunlara devam edeceğiz. Özellikle bölgesel zayıflama ve e, diyet adına yaptığımız beslenme hatalarını da mutlaka bugün anlatacağız.
Hı hı.
Diyet ürünlere çok fazla yer veriyoruz bazen hayatımızda.
Hı.
Kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra tekrar buradayız biz efendim.